Dile kolay söylemesi ama tabii ki de idrak etmesi zor. on üç yıl oldu yahu. on üç on dört yılda bir tane çocuk doğup on üç on dört yaşına gelebilir yani. Bu şey gibi oldu ya, bunu tutuyorum çünkü elimde şu an der gibi. Şaşkınlığımı anlayın istiyorum arkadaşlar. Çok uzun bir süre bu. Ve bu koca uzun süre sonrasında Avatar ikinin fragmanı sonunda yayınlandı. on altı Aralık tarihinde de Avatar iki bizlerle olacak. Vay be, vay be, vay be. Gelin isterseniz şu fragmandan ve de bazı detaylardan bahsetmeye geçelim. Bu arada en merak edilen sorulardan bir tanesi Avatar iki neden bu kadar gecikti sorusu oluyor. Ona dair bir video çekmiştim, kartlardan o videoya gidebilirsiniz. Tabii bu videoyu izledikten sonra. Avatar ikinin fragmanı, daha doğrusu teaser'ı, bizlere ikinci filme dair çok da bir detay vermiyor aslında ki bunu bilerek yaptıklarına eminim. Çünkü daha filmin çıkmasına çok var. Ama bu az gösterdikleri şey bile beni bir tık daha olsa heyecanlandırmayı başardı. Teknoloji ne kadar da gelişmiş be. İlk Avatar filmiyle ikinci Avatar filmini muhtemelen kıyasladığımızda arada dağlar kadar fark olacak. Muhtemelen bu filmin atmosferi de ilk film kadar güçlü olacaktır. Zaten ben şu kafadayım. İlk filmin atmosferi kadar, hatta belki de daha iyi bir atmosfer sunsun bize ikinci film, hikayesi o kadar iyi olmasa da olur. Bir de hikayeyi de harika yazdığınızda tadından yenmez. İkinci film isminden de anlayacağınız üzere bizim avatarların su ile haşır neşir olmasını anlatacak. Fragmanlardan anlaşılıyor ki muhtemelen tekrardan bizimkiler evlerini terk etmek zorunda kalacaklar insanlar yüzünden. Çünkü Jake diyor ki nereye gidersek gidelim bu aile bizim kalemiz olacak diyor. Muhtemelen artık insanlar öyle bir baskı yapacaklar ki Pandora'ya, Pandora'nın sakinleri de suyun altına kadar gitmeye çalışacaklar ve belki de orada bir şehir bulmaya çalışacaklar. Ki Avatar evreninde biliyoruz ki suyun altında yaşayan bir klan da var. Belki de ta oraya kadar gidecekler ama insanlar muhtemelen onlara orada da rahat vermeyecektirler. Çünkü benim zannımca artık insanların hedefi Pandora sakinlerinin ta kendisi olabilir. İlk filmde Pandora'daki kaynakları almak istiyorlardı, şimdi de muhtemelen onların hepsini öldürmek istiyorlar. Ayrıyeten ilk filmin sonunda çok güzel bir savaş sahnesi vardı. Ben öyle başından sonuna kadar acayip uzun bir şekilde süren savaş sahnesi görmemiştim film dünyasında. Umarım Avatar ikide ilk filmi kadar güzel bir aksiyon sahnesi, güzel bir savaş sahnesi içerir o şekilde. James Cameron'ın yönetmenliğiyle harika savaş sahneleri izleyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü bu adam takıntılı arkadaşlar. Bu adam tamamen mükemmelliyetçi ve ortaya harika bir iş çıkartacaktır diye düşünüyorum. Umarım hayal kırıklığına uğramayız. Son olarak şundan da bahsetmek istiyorum ki Avatar iki bir son olmayacak arkadaşlar. Avatar serisi beşinci filme kadar devam edecek ve maalesef bu beni endişelendiriyor. Muhtemelen birçok kişi endişelenmiş olacak ki yapımcılar çıkıp da şöyle bir açıklama yaptılar. Merak etmeyin, bir sürü Avatar filmi gelecek olsa bile her filmin hikayesi kendi içerisinde başlayıp bitecek dediler. Tabii muhtemelen bu üçüncü filme kadar öyle olacaktır. Muhtemelen dördüncü film ve beşinci film birbiriyle bağlantılı olacaktırlar. Infinity War ve Endgame gibi. Hadi bakalım Avatar dünyası nereye doğru gidecek, ne olacak, ne bitecek büyük bir merakla bekliyoruz. Bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.